Değerli arkadaşlar merhaba tekrardan. Ziraat Yüksek Mühendisi Eren Vural. İzmir'in Bergama ilçesinin Yukarı Kırıklar köyündeyiz arkadaşlar. Daha doğrusu Hamzalı Süleymaniye'ye daha yakın bir köydeyiz. Bahçemizi kontrole, kontrole, kontrollere geldik. Ee, abimiz bizim Hakan abimizin bahçesindeyiz. Kendisi üniversitede memur. İki yıl önce üniversitenin işlerini yapıyorduk biz, Meslek Yüksek Okulu'nun. Ee, oradan tanıştık kendisiyle. Budama'da bizlere kendisi güvendi. Ee, bahçesine geldik. Kendisi de başka bir yerden devraldı üç yıl önce bahçesini. O dönem tabii ilk yazın geldiğimiz zaman e, yüksek oranda meyve vardı üzerlerinde. Tabii her biri küçük küçük meyveler. Hepsi yağa gitti. E, o dönem bile kendisine abi son meyveden sonra hiçbir şekilde sürgünümüz yoktu bizim. Yani e, Eylül-Ekim ayı içerisinde. Kendisine dedik ki abi önümüzdeki yıl yani budamasını yaparız. Ee, bir yıl sonra meyve bekleme dedik. Çünkü o kadar yoğun bir şekilde halkalı leke, e, yoğun şekilde element eksikliğinden dolayı arkadaşlar ağaçlarda bir e, keyifsizlik ve sezona çok yoğun bir yıl öncesinden budanmadığı için keyfe çok e, yıla çok keyifsiz başladı. E, ilk geldiğim zaman benim bu bahçe, bir gösterebilirsin biraz Hakan abi. E, çok fazla arkadaşlar bölgede en böyle e, sırıtan bahçemiz buydu Hakan abi. Nasıl bir bahçeydi?
Ya, devraldığımızda burayı ağaçlar durmuş bir şekilde, hiçbir canlılığı yok.
Direkt.
Ürün fazla ama sürgün yok. Bol miktarda hastalıklar mevcuttu ağaçlarımızda.
E, peki size ne dedik budamadan önce? Yani
Budamadan önce ilk önce bu ağaçları canlandırmak, yeni sene sürgünlerini almamız için sert budama yapmamız lazım. Ee, gelecek sene ürün beklemeyin dediniz ama biz ona rağmen çok sert budadığınız halde çok geçen senekinden bir önceki seneden çok daha güzel ürün aldık. Yani kalite bakımından yüksekti. En azından sofralık da yaptık. Yağlık da aşağıda çeşitlerimiz mevcut olduğu için yağlığımızı da sıktırdık. Hatta geçti diyebiliriz. O kadar yoğun olmasına rağmen bir önceki sene.
evet. Biz şöyle arkadaşlar e, bahçeyi budarken budamadan önce bu bahçe böyle sağlı sollu bölgede en sırıtan bahçelerden biriydi. Tabii ilk girdiğimiz zaman bu bölgede eleştiriler çok fazla geldi. Biz hep Hakan abi bize inandı. Abi işte önümüzdeki sezon ağırlık sürgüne. Gövdelerde arkadaş, arkadaşlar kesinlikle sürgün yoktu. Biz hep buralarda çizikler atarak sürgün elde ettik. Ve bu sürgünlerimiz bize bir yılda etek oldu. O etekleri ayrıntılı size göstereceğim. Ee, geçen yıl ağacın gelişimi üzerine bu yılda ne dedik abi size? üç yüz altmış derece eşit oranda meyve, yaklaşın abi. Meyve ve aynı zamanda son meyveden sonra ise yaklaşık yirmi yirmi beş santimlik sürgünler. Şu an Mayıs'ın ilk haftasındayız ve bir beş santimlik sürgünlerimiz var.
Ee, bizde önemli olan arkadaşlar o dönem keseceğiniz budamada e, o üründen sonrası sürgün yapması. Eğer o yıl siz e, budama yapmazsanız, sezona e, dolu dolu girerseniz dolu sürgünlerle e, size son meyveden sonra sürgün vermez. E, vermediği zaman bir yıl sonrasına bizlerin sürgünü olmaz. Eğer ki dersiniz hocam meyveler nereden yapıyor? E, son meyveden sonraki sürgünlerde yapıyor. Ve ince ara attığınız yerlerden sürgünler çıkar. O sürgünlerden yapar arkadaşlar. Ben şimdi sizlere etekleri göstereyim arkadaşlar. Nedir bizim bu eteklerimiz? Ee, bizim normalde şuraya kadar hep dallarımız çıplaktı. Yani ilk budarken. Ne yaptık? Biz buralara çizikler uygulayarak e, geçen yıl sürgünler elde ettik. Ve bu sürgünler bizlere etek, yaklaşın abi. Ve bir yılda bizim bunlarda sürgünlerim, e, torlarımız mevcut. Hep etekler, çiziklerle etekler oluşturduk. Şu ağaca da gelebiliriz Hakan abi. Bakın buralardan biz hep etekler bıraktık. Hep diyorsunuz arkadaşlar, hep içini kırıyorsunuz, içleri kırmayın. Biz buralara bakın, hep etek sağladık buralardan. Halkalı leke var mı Hakan abi bahçende?
İlk sene vardı. Şu anda çok şükür yapraklarda en ufak bir hastalık belirtisi yok. Ne bir sarı yaprak, ne üzerinde halkalı leke emaresi.
He, Hakan abi şöyle bir yaklaşın. Şöyle bir ayrıntılı bakalım. Biz buralarda çizikler attık. Hep size diyorum mesela arkadaşlar. Ee, bal petek zeytin etekli olur. Yani kiminiz traktör rahat etsin diye etekleri sıyırırsınız. Ya ben buraya budadıktan sonra inanın arkadaşlar abiye ilaç atmasını istedim. Biraz sert çıkıştı bana. Ya dedi yaprak yok ki. Eren hocam nereye atayım dedi mesela. Yaprak yok. Tabii halk, komşular biraz laf söylemiş. O da biraz dolu. Abimiz bizim memur. Pek tarım bilgisi yok. Ee, aslen de Niğdeli. Ee, ama bize güvendi her şeyden önce. Ne yaptık bakın. Bir yıl sonraki sürgünler, yani eteklerde bizim nasıl meyvelerimiz var. Normalde buraları kesip atıyoruz ya. Bakın arkadaşlar. Yani buralar hep pürüzsüz, sürgün, meyve ve meyvesi bile hem erken kararır bu bölgede, yani şu dallarda, hem de daha iri meyve olur arkadaşlar. Hem hasatı daha kolay olur. Yani neden sıyırırsınız bu dalları? Bakın görüyor musun Hakan abi? Yani neden sıyırırsınız bilmem. Ve şöyle bir şey. Bu bölgede Hakan abi, iki yıl önce girdiğin zaman sağlı sollu en kötü bahçe neresiydi?
İstisnasız tartışmasız bizim bahçemizde.
Senin bahçe. He.
Evet.
Şu anda hangisi?
Şu anda en iyisi bizde.
He.
Yani çünkü baktığınızda şöyle bir aslında imkan olacak. Genel ağaçları göstereceksin etrafındaki.
Hemen hemen en yakındakine bakalım.
Yani gözüne batı verir yani. Hani insanın ya bu bahçenin rengiyle.
Bu şu an size göstereceğimiz şu anki ağaç geçen sene meyve hiç vermedi. Bu sene yani daha iyi sürgün, daha yeşil olması lazım değil mi sözde?
Evet.
Hemen bakalım. Gelin abim.
Çok uzağa değil, en yakın ağaca bakalım. Şimdi geldik en yakın ağaca ve baktık. Bu bak şu an dökülüyor. Bak abim yere. Bakın abi, bu geçen sene meyve vermedi bu bahçeye. Bakın son sürgüne bakın. Burada nerede meyve, meyve yapsın? Hani doğru? Şuraya bakar mısın abi? Bak. Çok uzağa değil. Bahçenizin en yakınındayız ve ilk ağacın ilk dalındayız. Yani renginde olsun, sürgünde olsun vesaire vesaire. Neyse, tarla sahibi gelir şimdi abi. Gerçi dokunduğum gibi hepsi döküldü.
Evet.
Gel Hakan abi. Yani bizim tarla sahibi Hakan abinin bahçesinde çok aşağılara inmedik. Direkt ilk ağaca bakın. Genelde şimdi ders veren hocam en iyi ağacı mı seçtiniz? Hayır. Hemen ilk ağaca geliyoruz hemen buraya. Bakın ilk ağaç burası. İlk ağacını da şuradan kestik. Şuradan kestik. Kestiğim yerin hemen altından arkadaşlar bir yıla sonrasında sürgünler çıktı. Bakın bir yıl sonrasında hemen meyvelerimiz mevcut. Bir de Hakan abi baktığın zaman ne görüyorsun? Hani ortaları biz boşalttık ya. üç yüz altmış derecede hep etekler.
Evet. Yani ilk başta bahsederken önemli olan ağacın her bölgesinde ürün, eşit şekilde ürün ve trilleleri de, yani sofralık olanları da duble bir iki yapabilmek mesele. Yani bunu yirmi beş, otuz, elli kilo yapıp ağaçta ufak elek altı yapacağına düzgün kaliteli yirmi kilo alsın yeter gibi.
E, tam videoda bir güveye denk geldik. Zararlımız. Bu ne yapıyor? Tabii bizim sürgünlerimizi yiyor. Bu ilaçlamayı bu hafta yapacaksınız Hakan abi. Bak çok yakından bakalım. Şimdi arkadaşlar sizlerin birçok bahçeyi geziyorum ben. Hemen hemen her gün bahçeler geziyorum. Ee, eskilerden halka leke olur. Bu bahçemizde hiç yok, bulamazsınız arkadaşlar. Önemli olan halkalı varsa eğer e, yapmanız gereken sizin e, yeni sürgünlerimizde, yani bizim bu yeni sürgünlerimiz bir sonraki yıla buralar görülüyor değil mi Hakan abi oradan?
Evet, evet.
Buralar bizim bir sonraki yıla e, sürgün, yani e, pardon meyve gözleri. Sizin bu yıl yapacağınız bu yıl yapacağınız doğru gübreleme ile siz bunları tohura da yatırabilirsiniz. Bunları sürgüne de yatırabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizlerin uygulayacağı doğru gübre, doğru ilaç ve doğru budama. Doğru budamayı en başa alabiliriz. Yani şekil ortada. Biz zaten e, Hakan abi beni çok iyi tanır Bergama'dan. E, birçok budadığım bahçeleri de zaten bellidir. Senin bir şekil var, bir stilin var. E, bize zaten halihazırda güzel bir bahçe hiç denk gelmiyor arkadaşlar. Hiç.
Evet, maalesef öyle. Ben çok tarlasını gezdim.
Maalesef. Ya önemli olan zaten e, sıkıntılı bir bahçeyi, sıkıntılı bir ağacı güzel bir e, forma getirebilmek. Bak tam iki yılımız oldu değil mi bizim?
Evet, Allah razı olsun.
İlk bahçemizi aldık. Arkadaşlar bak gerçekten anlattıklarım böyle size e, boş gelmesin. E, özelden de yazabilirsiniz. Ben bu bahçenin budarken ve budadıktan sonra ne kadar dalsız olduğunu da sizlere gösterebilirim.
Fotoğrafları da mevcut, evet.
Fotoğraflarda hepsi mevcut. Yani demeyin işte bu reklamını yapıyor, bu kadar şey yapıyor demeyin arkadaşlar kesinlikle.
Şöyle birazdan, kusura bakma Eren hocam, girdim lafa da, yani şu ağacın şöyle biraz geriden çekiyorum. Yani dal yaprağının onda biri vardı. Yani o sert budamayı yaptığında onda biri vardı ve bunun her şeyi mevcut.
Gerçi sizin e, tarla sahibimizin Facebook durum resmi e, ilk budadıktan sonra yani kel bir ağacın var diye biliyorum değil mi sizin?
Evet evet o vardı, değiştirdik şimdi de e, geçen sene bordoya attıktan sonra, hasattan sonraki fotoğraflar var.
Değiştirdiniz mi?
Ama isteyene de ben de o fotoğrafları yollayabilirim yani hani inanmayanlar için.
Evet. Ya zaten <laughs> ya reklam yapmanın bir şeyi yok. Zaten ben sadece Bergama'da bir köy bana yetiyor arkadaşlar. Tekim bir köy yetiyor. Yani hadi elli altmış tane ekibim olsa tamam derim. Ama e, bizim misyonumuz diyeyim sadece budama değil. Yani ağacın sağlığıyla kavuşturmak, sağlığına kavuşturabilmek ve devamlılığını sağlamak. E ne yapacağız biz burada? En büyük sıkıntısı var yalı yok yalıydı. E ne yap ne yapıyoruz arkadaşlar doğru budamayla? E sürgün elde ediyoruz. E sürgün bir sonraki yıla meyve demek. Bir de bakın arkadaşlar bu bahçede iki yıl önce meyvemiz çok küçüktü. Kasanın aralarından dökülüyordu.
Evet.
Hatta altına destek koyduk aradan dökülmesin diye. Unutmayalım, bahçenizin vereceği meyvenin kalibresi sizin somaklarınızdan. Hakan abi yaklaşır mısın? Somaklarınızın uzunluğundan ve yaprağınızın e, mat yeşil görüntüsü ve uzunluğundan bellidir. Ben mesela budarken bile Hakan abiye dedim, abi seneye meyve beklemeyin.
Evet.
Yani meyve tabii ki verdi geçen yıl ama bu yıl e, yaklaşık ağaç başından arkadaşlar kırk beş elli kilogram meyve bekliyoruz. E, bu tabii dört beş numara değil arkadaşlar. Duble bir iki bekliyoruz biz burada. E, sizlere zaten iki ay sonra üç ay sonra paylaşımlar yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz budayıp kenara çekilmiyorum ben. Hasata kadar devamlılık, devamlılık, devamlılık kontrollerini yapıyoruz. Hakan abi, bahçenizle ilgili bir sıkıntımız.
Çok şükür yok hocam. Her şey gayet şu anda çok şükür iyi devam ediyor. İnşallah hasat.
Bu arada bir komşumuz geldi şimdi. Ee, <laughs> o komşumuzun bahçesi. Neydi ismi komşu?
Yusuf abi.
Yusuf abi. Yusuf abi, hoş geldin. Abi bir dakikanı alacağım. Bir gelir misin? Bir video çekiyoruz da abi.
Bir dakikanı alacağım. Yusuf abi biz budarken sürekli buradaydı, sağ olsun çayımızı, ikramlarımızı kendisi yapardı. Tabii Yusuf abi de bize güveniyordu. Yani budarken bize güveniyordu. Ee, Yusuf abi bahçemiz nasıl oldu şimdi? Sen daha iyi biliyorsun, yan komşumuz. İki yıl boyunca çalışmalarımızı izlediniz ve tam üstüne denk geldiniz, kapatıyorduk.
Evet, güzel güzel. Çok güzel, eline sağlık.
Evet. Ya şimdi biz
Merhaba, selamünaleyküm.
Merhaba, aleykümselam Yusuf abi, hoş geldin.
e, yaptığımız işleri de paylaşıyoruz ya abi, evet. YouTube'dan vesaire. Yani ilk budarken ne kadar çıplaktı değil mi ağaçlarımız?
Evet biraz bakım bakımsız da evet.
Bomboştu ve bu bölgede açıkçası en kötü bahçeydi. Yani renk olarak vesaire. Şimdi arkadaşlar e, biz geçen yıla sürgün, bu yıla meyve demiştik. Şimdi o meyveleri Allah nasip ederse tabii bir afet yaşanmazsa e, güzel bir meyve bekleyeceğiz. Sorunuz var mı Hakan abi?
Yo, çok teşekkür ederiz.
Yusuf abi sizin sorunuz var mı? Arkadaşlar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.